Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle tarihin en çok bilinen ve en dramatik olaylarından biri olan Titanic felaketini inceleyeceğiz. Bu olay, sadece bir deniz faciası olmasının ötesinde, insanlık tarihine damga vuran dersler barındırıyor. Titanic'in hikayesi. 14 Nisan 1912 gecesi, batmaz gemi olarak adlandırılan RMS Titanic, Kuzey Atlantik Okyanusu'nda bir buzdağına çarptı. Bu çarpışma sonucu gemi, sadece 2 saat 40 dakika içerisinde sulara gömüldü. O gece 2200'den fazla yolcu ve mürettebattan sadece 700 kadın, çocuk ve şanslı yolcu kurtulabildi. Titanic, İngiltere'nin Southampton limanından yola çıkmış ve New York, Amerika Birleşik Devletleri'ne ulaşmayı hedefliyordu. Ancak bu tarihi yolculuk, modern teknolojinin ve insan kibirinin trajik bir sonla bürünmesiyle yarıda kesildi. Geminin tasarımı ve batmaz gemi efsanesi. Titanic, zamanının en modern ve lüks gemisiydi. 16 su geçirmez bölmeden oluşan yapısı nedeniyle batmaz olduğu iddia ediliyordu. Ancak bu bölmelerden dördünün birden fazla suyla dolması durumunda geminin batabileceği hesap edilmişti. Ne yazık ki buzdağı ile çarpışma sonucu ilk 5 bölme suyla doldu ve geminin kaderi mühürlendi. Facianın sebepleri. Titanic'in batışı birden fazla hata ve ihmalle açıklanıyor. Buzdağı uyarıları, Titanic'in kaptanı Edward Smith, o gece buzdağı uyarıları alınmasına rağmen geminin hızını yavaşlatmamıştı. Kurtarma botları, gemideki can kurtaran botları sadece 1200 kişi için yeterliydi. Ancak toplam yolcu sayısı 2200'den fazlaydı. Sınıf ayrımı, kurtarma botlarına erişimde sınıf farkı büyük rol oynadı. Birinci sınıf yolcular daha kolay kurtulurken, alt sınıf yolcular çoğu zaman geminin alt katlarında mahsur kaldı. Titanic'in batışından sonra neler oldu? Facianın ardından, gemiden kurtulan yolcular RMS Carpathia adlı bir kurtarma gemisiyle New York'a ulaştırıldı. Bu olay, denizcilik dünyasında köklü değişikliklere yol açtı. Can kurtaran botlarının sayısı arttırıldı. Denizde Güvenlik Uluslararası Sözleşmesi, SOLAS, kabul edildi. Atlantik'teki buzulları izlemek için bir buz devriyesi kuruldu. Titanic'in enkazı. Titanic'in enkazı, 1985 yılında denizaltı araştırmacısı Dr. Robert Ballard tarafından bulundu.
Bu buluş, geminin yapısı ve batışıyla ilgili pek çok soruya yanıt verdi. Enkaz, yaklaşık 4000 metre derinlikte yer alıyor ve bilimsel araştırmalar için değerli bir kaynak oluşturuyor. Titanic felaketi, tarihten çıkarılacak derslerin en çarpıcı örneklerinden biridir. Bu olay, teknolojinin ve insan kibirinin yanı sıra, doğaya karşı olan güvensizlikle ilgili derin bir mesaj verir. Titanic'in hikayesi, çok sayıda film, kitap ve belgeselle günümüze kadar gelmiştir ve gelmeye devam edecektir. Yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve içeriklerimizi beğenmeyi unutmayın. Keşfet, öğren ve güvende kal.